Bugün 4 Mart Perşembe. Arkadaşlar bu saatte bir uyarı videosu yayınlamak istedim. Şu anda ABD piyasası açık ve ortalık karma karışık. ABD dolar endeksi zirveye çıktı ve 91.453 oldu. Yani dolar kuru birçok para birimi karşısında değer kazandı. Dolar TL şu anda 7.500 üzerinde seyrediyor. ABD 10 yıllık tahvil faizi 1.5'un da üzerine çıkarak 1.529 oldu. Bu durum böyle olunca bütün emtialara satış geldi. Platin 50 dolar, paladyum 14 dolar, alüminyum 68 dolar, çinko 43 dolar, nikel 1330 dolar, kurşun 38 dolar düşük, şu anda düşüş yaşadı. Bu arada gıda fiyatları yükselmek devam ediyor. ABD borsalarda bir satış dalgası var. Bir zaman 900 doları gören Tesla hissesi şu anda 612 dolara indi. iPhone, Amazon, Microsoft hisseleri müthiş bir düşüş var. Dow Jones eksi 377 puan düştü. 30.892 puan oldu. S&P 58 puan düştü. 3763'lere geriledi. Nasdaq hisseleri eksi 307 puan düşerek 12.690 puana geriledi. Uzak Doğu borsaları da karıştı. Hong Kong, Şanghay, Tokyo borsalarında çok hızlı düşüşler var şu anda. Bugün gün içinde Almanya, DAX endeksi, İsviçre, İngiltere borsalarında da düşüşler yaşandı. Eğer FED bu gece müdahale etmez ise yarın ve önümüzdeki hafta ortalık çok karışacak diyebilirim. FED'e baktığımda FED sanki müdahale etme niyeti yok gibi. Yani bırakın enflasyon 2, 2,5 olsun istiyor. Eğer müdahale etmez ise emin olun ons altın ve gümüşün rallisini bekliyorum diyebilirim. FED Başkanı bu saatlerde Wall Street'te bir toplantıda ve konuşmacı olarak katılacaktı. Sanırım müdahale bugün gelmeyecek. Şu anda ons altını destekleyen diğer bir etken de VIX korku endeksi %5.50 yükselerek 28.7 oldu. Yani 30'u aşarsa büyük bir kriz bekliyorum diyebilirim. Yarın Türkiye borsalarına da satış mutlaka gelecektir. Bu dalgalanmadan ons altın, gümüş mutlaka etkilenir. Bu kaçınılmaz. Fakat iki emtia dip seviyelerde olduğu için ufak tefek iniş çıkışlar olacaktır. Korkmaya gerek yok. Bu tür zamanlar ons altını sevdiği zamanlardır. Bu dalgalanmayı bekliyorum. FED müdahale etmez ise muhteşem olur diyebilirim. Arkadaşlar özellikle ons tarafını takip edin.
Bu anında ralli olmaz. Teşvik paketi henüz çıkmadı. Bir önceki videoda belirttiğim tepki yükselişi ve inişi olabilir. Ons altını takip edeceğiz. Nereler, hangi seviyeleri takip ederiz derseniz, eğer bu çıkış olursa 1762 doları burayı takip edin. Eğer 1762 doları aşarsa da 1820 doları takip edin. Önceliklerimiz bu iki seviyedir. Eğer yarın önemli bir gelişme olursa, yarın olmaz ise pazar günü haftalık bir değerlendirme videosu yayınlayacağız. Bunları komple orada değerlendiririz. Ben dolar kurunun da bugün ya da yarın yukarı seviyelerde görmeye başladım. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi fikrimdir. Bu bir uyarı videosudur. Ara sıra böyle uyarı videolarını yayınlamak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, beğeni ve yorum yazmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.